Arkadaşlar, bugün canım arkadaşımın Sephora'dan yaptığı çok minik alışverişi sizlere anlatacağım.
Çok minik.
Hızlı bir şekilde anlatacağım. Şu bir tane sabitleyici sprey aldı. Zaten herkes öve öve bitiremiyor bunu. Charlotte Tilbury'nin. Bunu açmıyorum.
Evet.
Her yerde zaten izlersiniz ama mükemmel ötesi bir şey. Yani az önce denedik hepimiz yüzümüze.
Çok güzel.
Efsane diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ben de alacağım. <laughs> Şu Estee Lauder'ın Double Wear concealer'ı inanılmaz güzel. Arkadaşım alırken az önce denettiler mağazada. Yüzüne çok güzel oldu. Bir de yapısı falan harika yani. Tavsiye. Fondöten de gerekiyordu bize. Yine Estee Lauder'ın bu 1C1 olan numarasını önerdiler. Bu ikisi arkadaşım da sıfır makyajla oraya girdi. Profesyonel makyajla çıktı.
<laughs>
<laughs> Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Tabii ki de Huda yani. İnanılmaz müthiş bir şey. Zaten bu aralar sektörde kim kapışıyor? Fenty kapışıyor, Huda kapışıyor. Şöyle hemen açalım, süngerini de göstermek Çok tatlı ya.
Çok tatlı. Yani
Kız neşesi. Gerçekten çok tatlı, pembe olanını almış arkadaşım. Zaten bebek gibi bir cildi var.
Aa, evet, benim aldığım renk ona
Son olarak bir tane de bize allık lazımdı. Allığı da hemen şöyle göstereyim. Yine Natasha Denona'nın çok tatlı bir gül kurusu. Highlighter'ı da var.
Uçmuyor. Kalıcılığını çok övüyorlar ve toz toz olmuyor, dağılmıyormuş sürerken. Ki biz parmakla denedik. Çok güzel değil mi etkisi?
Az önce hiç tozutmadı.
Müthiş.
Gerçekten güzel. Sonra arkadaşlar bunları alınca arkadaşım bize tester yok mu <laughs> demesinin üzerine 4 tane bize.
<laughs> Demesiyle. Ama etkisi bu arada güzel. Gerçekten minik ama çıtır çıtır.